Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sayarak sayı sayma videomuza devam ediyoruz. Bu videomuzun rengi mavi. Hadi başlayalım. 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10. Hepimiz saydık, öğrendik. Bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle videolar gelsin istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.